Biz kendimiz için hiçbir şey yapmıyoruz. Kendimiz için hiçbir şey yapmıyoruz. Bir patron bir işçi aferin diyorsa o adam altı ay onun sevinciyle yaşıyor. Çünkü ezik yaşamaya alışmışlar. Yani tamamen modern kölelik. Başka hiçbir şey değil. Adam günlük on saat, on iki saat çalışacak. Hayatı boyunca hiç tatile gitmeyecek. Emekliliği bekleyecek. Ha, onu sordum.
Tabii ama şöyle bir şey. Zaten e, şey olarak görüyorlar ya bu. İşte adam yıllık iznini alıyor. on beş gün, yirmi gün neyse. Evimde dinleneyim diye alıyor.
E tabii canım.
Adam yani tatile gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım.
Oğlum onun onun da bak fabrikada çalışmış birisi olarak söylüyorum sana. Onun da mesela yıllık on beş gün tatil alanlar yarısından çoğu o tatili kullanmıyor. Bak sana yemin ediyorum kullanmıyor.
Ne yapıyor? Ne yapıyorlar?
Parasını alıyorlar. Adam diyor ki ne yapacağım ben evde diyor. Bak yemin ediyorum sana ya.
Baban şeydeyken öyle yapardı ya.
Adam diyor ki ben diyor on beş gün boyunca diyor ne yapacağım diyor. Bilmiyor çünkü adam tatil nedir bilmiyor. Hayatı boyunca deniz görmemiş bu adam.
Adamın parası yok ki neyle gidecek?
Onu anlatmaya çalışıyorum işte. Adam on beş günlük bir tatili var. on beş gün yirmi gün neyse zaten birçok fabrika on beş gün de vermiyor. Bir